Anne
Evet. Çocuk oyun alanına mı geldiniz siz?
Evet, park var.
Evet.
Anne
Şimdi en büyük kaydıraklardan kayacağız, tamam mı? Çok mu mutlu oldun?
Evet.
Oley.
Aha.
Masal?
Anne dönüyor.
Masal. Şimdi açılacak. Birazdan gireceğiz. Mutlu musun? He?
Ben de mutluyum.
Sen de mutlusun. Birazdan giriyoruz.
Bizi neden girmiş bak.
Evet. Onlar girmemiş. Orada bekliyorlar. Şimdi harika oyuncaklarla oynayacağız.
Anne tutanak giriliyor orada.
Evet öyle. Bak şimdi açıyorlar. Birazdan gireceğiz. Yuppi. Harika bir oyun alanına geldik. Hadi bakalım. Hadi gidiyoruz. Uuu, çok büyük. Ah. Aa. <laughs> Masal merhaba. Merhaba Masal. Vay bak bak bana bak bana. Masal bak. Aa. Atla atla. Onda mı? Hadi gel o kaydırağa gidelim. Gel.
Gel gidelim.
Bakar mısın balıklara?
Birlikte kayalım mı?
Birlikte mi? Bakar mısın pembe balığa? Binecek mi? Bin çabuk. Bindirsene. Hadi bin bin yakala bin bin. <laughs> Kaçıyor mu? Yok olmuyor bu ya. Olmuyor çok zor. Masal bay bay. Masal bay bay. <laughs> Emirhan bak bak. Şuradaki büyüklerden kayalım gel.
Evet evet.
<laughs> Evet oraya nereden giriliyor? Gel buldum Emirhan gel. Emirhan gel. Biz gidebilir miyiz yanlarına? Binenler oluyordu. Gel buradan binin. Buradan. Buradan bineceğiniz labirentlerden geçeceksiniz. Hadi bakalım. Hadi bekliyorum. En büyük bak en yukarıya kadar çıkın labirentlerden en büyükten kayın.
Hadi bakalım. Hadi hadi çok güzel yap hadi.
Hayır, onunla kay, onunla.
Onunla kay, onunla, onunla Masal. Onunla hayatım, ona binerek kayacaksın. Bak geldim. Hadi gel. Devam gel. Tutacağım gel. Ben buradan tutacağım. Bak buradan tutacağım. Bin ona. Bin ona. Gel. Yukarıya ben çıkamıyorum. Sen geleceksin hadi. Hadi gel. Korkma. Hadi at. Gel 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 gel. <laughs> Süper. Süpersin. Aa, sen buradaydın. Dur. Hadi. Atla da kaysaydın ya. Çıkışı burası. Hadi çıkın kayın buradan.
Bak sonra emekleyerek oraya gideceğiz. Evet, emekleyerek oraya gideceğiz.
Hepsinden böyle çıkarak kayacaksınız. Evet. Hadi bakalım. Bu kocaman kaydıraktan kayacağız şimdi. Of.
Emirhan nasıl geçti?
Vallahi ben görmedim. Emirhancığım hadi. Bu güzelmiş. <laughs> Evet ama bizi taşır mı acaba? <laughs> Hadi. Bak bak geliyor. Wow, süper. Huhu. <laughs> Çok güzeldi. Bir daha çek. Tamam oraya da geleceğim. Bekle.
Kay kay.
<laughs> Ben de. Hadi gel. Huhu. Eyvah kayamıyor. Oha süper. Harikasın. Nerede Emirhan? Emirhan hadi bakayım gir. Işıklı kaydıraktan kay. Nerede dinozor?
Hani bak, o bu gemi gemi, bakar mısın gemiye? Vay, Temel Reis'in gemisi. Emirhan, Emirhan. Emirhan gemiye bak, gemiye. Gemiye bak. Wow, kocaman dinozor.
Hadi çık dinozora. Buradan çıkacaksın.
Nereden çıkılıyor? Tamam. Wow, çok harika. Emirhan bana bak. Emirhan.
Katılıyor.
Hadi. Hadi çık.
Bilmiyor mu?
Bak buradan çıkılıyor galiba. Nereden? Buradan mı tırmanıyoruz?
Ben de sana. Ben de
Buradan mı? Değil mi oradan?
Evet.
Gel gel, dinozorun ağzından gir gel. Hu hu. Emirhan ağzına gir, ağzına. Ha evet, oradan çıkılıyor. Çık çık.
Ben de koyuyorum.
Olmaz, gir gir gir, olmaz, ben bekleyeceğim seni. Öbür tarafta bekliyorum. Ne oldu? Binmeyeceğim. O zaman gel diğerlerine gidelim. Bak goril var, goril, aslan. Tamam bin, bin. Hu hu. Evet orada ne o öyle ya? <laughs> Gel gel buna gel gel. Evet. Ay burada ahtapot varmış. Ahtapot o. <laughs> Gel gel. Gel gorile gidelim gel. Goril var gel. Bak. Bak goril orada. Hadi gel.
Evet.
Tırman. Gorilin yanına gidiyorsun Emirhan şu an. Ne ara kaydın Emirhan? Ben görmedim kaydığını. Hadi gel. Bir dakika olmadı. Bay bay ya.
Bye bye.